Haber on altının sonuna geldik. Şimdi kameralarımızı Ankara stüdyomuza çeviriyoruz. Ankara stüdyomuzda Ülke T V Ankara temsilcisi Mehmet Kıvanç var. Yanında da çok değerli bir konu. AK Parti Grup Başkanvekili Sayın Mahir Ünal gündemdeki konuları görüşecekler, konuşacaklar. Ben sözü Mehmet Kıvanç'a ve değerli konuğuna bırakıyorum. İyi yayınlar dileyerek. Mutlu akşamlar, hoşçakalın.
İyi günler sayın seyirciler. Ee, Ülke T V ekranlarından yeniden merhaba. Mahir Ünal bugünkü konuğumuz, AK Parti Grup Başkanvekili. Öncelikle hoş geldiniz Mahir Bey.
Hoş bulduk.
Ee, tabii gündem sıcak. Aslında uzun bir süredir konuştuğumuz e, konular bir anlamda hayata yavaş yavaş da geçiyor. İşte çözüm sürecinde B D P'nin ikinci heyeti gitti. Yeni bir takım bazı mektupların geldiği, işte bunların üzerinde konuşmalar var. Muhtemelen uzun sürede konuşacağız, tartışacağız. Ben özellikle çözüm sürecine ilişkin biz ya uzun zaman yaklaşık otuz yıldır Türkiye aslında barışı istiyor, silahların susmasını istiyor. Silahları susturacak çeşitli projelerde belki hayata geçirilmeye çalışıldı ama bugüne kadar çok da fazla mesafe alınmadı. Ancak bugünlerde çok daha farklı bir noktadayız. Öncelikle bu çözüm sürecinin öncekilerden ayıran e, özelliği nedir? Siyaseten özelliği nedir? E, bu çözüm sürecinin başarılı olabilmesi açısından e, değerlendirirsek eğer.
Çözüm sürecini AK Parti'nin iktidar olduğu günden bugüne kadar e, yürüttüğü politikadan ayrı tutmamak gerekir öncelikle. Yani yeni bir süreç başlatılmış değil.
Hı hı.
AK Parti'nin bu konuda ortaya koyduğu bir irade var.
Hı hı. Hı hı.
iki bin ikide biz e, kuruluş programımızı hazırlarken Demokratikleşme ve Kalkınma ismini verdiğimiz programda e, bu sorunun e, detayıyla nasıl çözüleceğini, bu sorunla ilgili bizim görüşümüzü ve Türkiye'nin e, geleceğe yürüyen Türkiye'nin bu terör sorununu çözmeden, bu meseleyi halletmeden bir geleceği olmayacağını iki bin ikide detaylı bir şekilde zaten anlatmıştık.
Hı hı.
iki bin üçte hatırlarsanız ilk yaptığımız iş olağanüstü hali kaldırmaktı.
Hı hı.
Ve ondan sonraki süreçte de biz yetmiş beş milyon insanımızı birinci sınıf olarak görerek temel hak ve özgürlüklerle ilgili, insan haklarıyla ilgili, demokratikleşmeyle ilgili alanlarda adımlar attık.
Hı.
Bu adımları atarken asıl hedefimiz neydi? Bir, Türkiye'de hukuksuzluğu, şiddeti, çeteleri, siyaset kurumunu vesayeti altına almış ve millet iradesine hükmeden her türlü odakla mücadele etmekti zaten hedefimiz.
Evet.
Dolayısıyla yeni bir süreç başlamış değil. Baştan beri de biz aynı şeyi söylüyoruz. Özellikle iki bin dokuzda biz e, Milli Kardeşlik ve e, Birlik, Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'ni Sayın Başbakan açıkladığında da Bu bir finalizeydi. Neyin finalize edilmesiydi? E, bugüne kadar bu yönde verilmiş mücadelenin artık Türkiye'nin birliğini ve beraberliğini sağlaması açısından bir e, fiili sürecin başlamasıydı. Burada önemli olan şey şu. E, sadece Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi Kürt sorunundan ibaret değildi. E, biz orada e, bizim iç bütünlüğümüzü sağlayacak, iç barışımızı sağlayacak, birlik ve beraberliğimizi oluşturacak kronik sorunların çözümüne ilişkin bir açılımdı bu. Orada demokratik açılım başlığı altında e, sadece Kürt sorunu değil, e, Kürt açılımı, Alevi açılımı, Roman açılımı, o dönem hatırlarsanız bunların hepsiyle ilgili bir açılım süreci başlatılmıştı.
Evet.
Fakat e, kandan dolayı insanların e, canlarını yakan yakıcı bir sorun olan terör sorunu ön plana çıktı. Yani aciliyet ve öncelik kazanan bir sorun olarak ön plana çıktı. Ve iki bin dokuzdan sonra biz e, iki bin onda e, hatırlarsanız on iki Eylül referandumuyla birlikte bu ülkede vesayet sona erdi.
Hı hı.
Vesayet kurumları kendi sınırlarına çekildiler. Siyaset kurumu da kendi normal sınırlarına kavuştu ve siyasi irade ciddi anlamda güç kazandıktan sonra biz aslında bu süreci şu anda finalize ediyoruz. Artık terörün de sonlandırılmasıyla birlikte Türkiye'nin önü açılıyor. Dolayısıyla bu süreci İmralı süreci olarak görmek son derece yanlış. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti terörü sona erdirmek için birçok mekanizmayı ve enstrümanı kullanıyor. Bu mekanizmalardan bir tanesi de çözüme katkı anlamında e, İmralı sürecidir. Dolayısıyla çözüm sürecinin üzerine inşa edildiği bir durumdan bahsetmiyoruz. Sürecin bir parçasından bahsediyoruz. E, o yüzden e,
Yani sürecin odağında Abdullah Öcalan ve şey yok, bu konu yok.
e, e, tabii ki yani e, şimdi devlet çözüme katkı sunacak her türlü merkezle, her türlü e, yapıyla temas kurar ve eğer oradan çözüme dair, sorunun çözümüne dair bir katkı alacaksa bu katkısını alır.
Hı hı.
Şimdi oradan ben bu e, çözüme katkı sunabilirim e, talebi gelmişse devlet tabii ki bunu değerlendirecektir. Ve burada e, siyasetin, daha doğrusu siyaset kurumunun e, bir çözüm kurumu olarak inisiyatif almasını biz önemsiyoruz. Çünkü geçmişte şöyle bir şey olmuş. Bir sorun var ve bu sorunun çözümü için birileri silahı ve şiddeti çözüm aracı olarak seçmişler.
Yani e, ortada bir Kürt sorunu var, bir temel hak ve özgürlük sorunu var, bir asimilasyon, red, inkar sorunu var ve birileri bu sorunun çözümü için silahı ve şiddeti çözüm aracı olarak seçmişler.
Çözüm.
Ve bölge halkı da hiçbir zaman bu çözüm aracını şiddet ve silah anlamında onaylamamış. Ve bölge halkımız, bizim vatandaşımız bu konuda o kadar sağduyulu davranmış ki yirmi beş yıl devletle çözümü şiddet olarak gören örgüt arasında sıkışmasına rağmen ısrarla devletine bağlılığını ve sadakatini sürdürmüş. Ve biz AK Parti olarak iktidara geldiğimiz andan itibaren hemen ne yapmışız? Red, inkar ve asimilasyon politikalarına son vermişiz. Olağanüstü hali kaldırmışız. Ve temel insan hak ve özgürlüklerine dair yapılması gereken düzenlemeleri hızlı bir şekilde yapmışız.
Hı hı.
Ve demişiz ki silah çözüm olamaz, şiddet çözüm olamaz. Ee, bir ülkenin toplumunun, insanının sorunlarını siyaset kurumu çözer. Dolayısıyla eğer bir sorun varsa demokratik zeminde bu sorun siyaset kurumu aracılığıyla çözülür demişiz. Ve bunun da bir örneği var. Bizi geçmişte sistemin dışına itmek istediler. Bizi şiddete ve demokratik zeminin dışında arayışlara itmek istediler. Ama biz ısrarla sistemin içinde kaldık. Bizim önümüze konulan engelleri, barajları yıka yıka, vesayeti ortadan kaldırarak ve siyaset kurumunu gerçek anlamda bir çözüm kurumu haline getirerek, demokrasiyi güçlendirerek bugüne geldik. Ve bugüne geldiğimiz zaman dedik ki bu ülkede birilerinin devlet adına vatandaşa inanç, değer dayatmasının ne anlama geldiğini en iyi biz biliriz. Dolayısıyla bu ülkede herkes birinci sınıf vatandaş olacak. Bu ülkede birilerinin kendisini, birilerinin kendisini Cumhuriyetin sahibi olarak, Türklüğün sahibi olarak, Kürtlüğün sahibi olarak görmesine izin vermeyeceğiz.
Hı hı.
Bu ülkede yaşayan her vatandaş birinci sınıf vatandaştır ve her vatandaşın temel hak ve özgürlükleri devlet tarafından güvence altına alınmalıdır. Meseleye bu zaviyeden baktığınız zaman o zaman geriye bir şey kalıyor. Tam da işte bugün o noktadayız. Hiç kimse şiddeti ve silahı çözüm aracı olarak meşru göremez. Bugün bölge insanımız da bunu meşru olarak görmediği için terör örgütü artık buradan çıkmak istiyor.
Yani bir anlamda aslında bu çözüm sürecinin gerçekten çözüm süreci olması, silahları bırakıp e, teröristlerin veya işte bu örgütün yurt dışına çıkması gerekiyor. E, olmazsa çözüm süreci de akamete uğruyor diyebilir miyiz?
Bir anlamda aslında böyle.
Şimdi e, <clears throat> olayın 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 iki boyutu var.
Yani çünkü
Olayın iki boyutu var. Bir siyasi boyutu var, bir de devlet boyutu var. Şimdi devlet dediğimiz e, büyük bir mekanizmadan, bir yönetim organizasyon yapısından bahsediyoruz. Büyük bir aygıttan bahsediyoruz. Ve devlet e, doğası gereği bir hukuk düzeni içerisinde meşru bir zeminde e, vatandaşlarının güvenliğini sağlamak, onların temel hak ve özgürlüklerini güvence altına almak ve e, kendi insanına hizmet etmek durumundadır. Yani e, milletin devleti vardır, devletin milleti olmaz. Şimdi bir de işin siyasi tarafı var. Siyasi tarafında ne var? E, parlamenter sistem gereği siyasi partiler siyaset aracılığıyla e, seçimler e, yapılarak e, parlamentoya giderler. Hı hı. Parlamentodan bir yürütme çıkar, bir hükümet çıkar ve bu hükümet yürütmeyi temsil eder. Bakın, devleti temsil etmez. Devletin erklerinden birisi olan yürütmeyi temsilen bir siyasi parti seçimler aracılığıyla iktidar olur. Şimdi siyasi partinin yürütmeyi temsilen devlet adına yaptığı işlerle bir siyasi parti olarak yaptığı işler birbirinden ayrıdır. Şimdi Sayın Başbakanımızın siyaseten herhangi bir görüşme yapılmamıştır ama devlet tabii ki bu görüşmeleri yürütür demesinin de bu çerçevede anlamak gerekir. Şimdi İspanya örneğinde, İngiltere örneğinde terör örgütüyle terörü sonlandırmak için görüşmeleri kim yapmıştır? İstihbarat örgütleri yapmıştır. Devletin istihbarat örgütleri yapmıştır. Terörü sonlandırmayı hedefliyorsanız kiminle görüşeceksiniz? E, bizzat terörü e, üreten kaynaklarla görüşeceksiniz. Şimdi biz işin siyasi tarafındayız. Yani ben Mahir Ünal olarak bir siyasi partinin grup başkan vekili olarak işin siyasi tarafındayım. Biz siyasi tarafında şunu söyleyebiliriz. AK Parti Türkiye'nin sorunlarını, kronik sorunlarına çözüm üretmek için her türlü riski almakta mıdır? Almaktadır. Biz de işin siyaset tarafında olarak bu siyasi riski alıyoruz mu? Alıyoruz. Diğer taraftan devlet ve devletin yürütme kanadını e, şu anda elinde bulunduran e, hükümet e, görevini icra eden e, hükümet de ne yapıyor? Çözüm için gerekli girişimlerde bulunuyor. Şimdi burada bu mesele siyaset üstü bir mesele olduğu için, bu mesele devletin öncelikleri içerisinde olan bir husus olduğu için bütün siyasilerin bu konuda risk alması gerekir. Sorumluluk alması gerekir. Şimdi riski sadece AK Parti alacak, Ve diğer siyasiler herhangi bir risk almayacaklar, sorumluluk almayacaklar. Sonra diyecekler ki akan kandan AK Parti sorumludur. Hayır, akan kandan risk almayan sorumludur. Akan kandan sorumluluk almayan sorumludur. Biz AK Parti olarak sonuna kadar bu işin riskini alıyoruz ve bu işi çözeceğiz. Ha, bu şekilde çözülmez, başka şekilde çözeriz. Ama bu milleti terör belasından kurtarmak için AK Parti her türlü riski almaya ve her türlü çözüm sürecini devam ettirmeye ve bu konudaki iradesini de baki kılmaya devam edecek.
O zaman e, hemen burada bir virgül atalım, bir kısa bir reklam arası verelim. Ondan sonra özellikle muhalefetin, bu karşı tarafın dili üzerine konuşalım. E, ve tabii ki yeni anayasa bu e, çözüm sürecinin neresine konulacak, bunları konuşalım. O zaman kısa bir reklam arası, tekrar birlikte olacağız.